Ondan altı Burada kalan yağını dışarıdan ayarlaydı. Yok, ateş yakınca iki bin on altıya girdi de yangın olmadı.
Şeyi biraz daha uzatsaydın acaba pervaneyi kaldırsaydım.
Şeyde yangın vardı ya. Bir sıkırdı pervane taktıydı ya. Ha ya. Serinlemek istedi dedi olmaz benim elim yandı. Ha hanımın değil ya.
Yazık, ne yapsın yani?
Hadi kardeşim görüşürüz.
Kırşehir esnafı, züccaciye işletiyoruz. Yani otuz senedir bu işlerle uğraşıyoruz. Hava sıcak, içeri sıcak, dışarı sıcak. Böyle bir vantilatörle sıcakta duruyoruz. Sabah işime geliyorum, vantilatörümü açıyorum. Müşterilerimiz vantilatör sipariş veriyor. Motora da bir düzen kurdum. Vantilatörle motorundan götürüyorum müşterilerimize memnuniyette kalması için. İyi karşılıyorlar. Güzel yani, herkes bakıyor. Bir işte fotoğraf çekelim diyorlar. Bir e, Almancılar görüyor. Çağırıyorlar. Bir fotoğraf alalım diyorlar. Yani bunu düşündük, böyle yaptık.
Peki nereden aklınıza geldi efendim vantilatörlü düzenek?
Yani bir müşterimiz vantilatör istedi. Vantilatörümüzü de e, elimde götüremedim birincide. İkincisi de motorun arkasına bağlandım. Baktım bu güzel oldu. Bir yanda hem serinleniyor, arkamda enseme vuruyor. Bir yanda da müşterinin malzemesini götürüyorum.